Ve sevgili İkizler Burcu, yükselen ikizler ve Ay Burcu ikizler olanlar. Bakalım Ağustos ayı sevgili İkizler Burcu için hangi enerjilerle geliyor? Ağustos ayı çok önemli ve güzel etkilerin ve sert etkilerin bir arada olduğu bir ay sevgili İkizler Burçları. Temmuz ayı da nitekim böyle kapanıyor ama Ağustos ayında biraz daha artık işin rengi değişmeye başlıyor. Şimdi pek çok İkizler Burcu bu ayın sonunda çok önemli fırsatları yakalamış olarak bitirecekler Ağustos ayını. Pek çok İkizler Burcu belki ilişkiler konusunda, belki de iş konusunda veya hayata dair hedefleri konusunda kesin kararlar vermiş, kesin adımlar atmış olarak bitirecekler Ağustos ayını. Ve bu noktada özellikle Jüpiter'in Mars'la olan birlikteliği çok destekleyici olacak İkizler Burcu. Yani diyor ki bir hayalin, bir hedefin varsa bu konuda ince ince düşün, detaylı bir plan yap, küçük de olsa bir adım at. Jüpiter o adımını büyütecek ve yolunu açacak. Ve Jüpiter nedir? Her zaman etik, ahlaklı, iyi olan şeyleri temsil eder hayatımızda ve kişi de nasıl bir adım atıyorsa onu büyütür. Yani bizler eğer iyi, temiz, güzel, kalpten, iyi planlayarak, başkalarının kötülüğünü düşünmeden, kendi iyiliğimiz ve başkalarının da hani toplu şekilde herkese faydalı olacak şeyler için adımlar atarsak Jüpiter'in burada olması bu sürecin büyüyeceği anlamını taşıyor. Yani şunu da söylemek isterim ki sevgili ikizler, eğer ki birisine karşı içinizde bir intikam duygusu varsa, eğer ki birisine karşı böyle bir bilenmişliğiniz varsa Ağustos ayında bunu bir kenara bırakmanız olacak söyleyeceğim şey. Çünkü içinizdeki o duygunun büyümesi veya o hangi enerjiyle hayata bakıyorsanız o enerjinin büyüyerek size geri dönmesi söz konusu olabilir. Kalbiniz kırılmış olabilir, size istediklerinizi vermemiş olabilir veya bir konuda canınız sıkkın olabilir sevgili ikizler. Elbette ki hani gereği neyse yapılır, düzgün ve doğru bir yolla, fakat hani içinizde bir kin, bir öfke beslemek bu düşüncenin, bu hissiyatın daha da büyüyebileceğine işaret ediyor. Eğer birisinden soğuduysak, kötü hisler besliyorsak onu bir süreliğine zihnimizden uzaklaştırmak, kendimiz ve çevremiz için iyi şeyleri düşünmek için güzel bir zaman olacak Ağustos ayı. Ve ilk etkimiz 4 Ağustos'ta geliyor. Burası haberler zamanı. Bir haberi alıp yeni bir başlangıç yapmak için, bir adım atmak için çok güzel bir zaman sevgili ikizler. Hatta bu tarihi telefonun takvimine kaydedebilirsin. Çünkü bu videonun üzerine yüzlerce belki de video gelmiş olacak her hafta. İşte 2 set burç çekiyoruz. Onun üzerine diğer yorumcu arkadaşlarımızın da videoları oluyor. En az 7-8 tane video oluyor onun da ekstra olarak. Dolayısıyla Hani sen bu videoyla ne zaman karşılaşacaksın bilmiyorum ama tekrar aramaya çalıştığında kanalımızda bulamayabilirsin Ağustos videosunu. Sık kullanılanları kaydedebilirsin. Aynı zamanda telefonunda takvimine 4 Ağustos tarihini kaydedebilirsin. Çünkü burası güzel haberler, birine mesaj atmak, birinden beklediğin mesajı almak, iyi, temiz ve güzel başlangıçlar yapmak için iyi bir zaman dilimi olacak. 4 Ağustos bu tarihte başlayacak olan konuşmalar, görüşmeler, belki hoşlandığın bir kişiyle ya da iletişim kurmak istediğin bir kişiyle güzel ve etkileyici, hayırlı olabilir. Ve 14 Ağustos'a geldiğimizde Jüpiter'in Mars'la kavuşumu olacak sevgili ikizler. Bu senin burcunda gerçekleşecek. Dolayısıyla burada kendinle ilgili, hedeflerinle ilgili direkt hani harita diyor ki ilerle, adım at. Ve hani beklemekten ziyade bir şeyler bekliyorum, olmasını bekliyorumdan ziyade olduruyorum aslında İkizler Burcu'nun Ağustos ayındaki mottosu. Olması için adım atıyorum, olması için uğraşıyorum. Fakat burada işin içinde Jüpiter var, işin içinde bu ay alkol yine çok fazla var. Dolayısıyla toksik olan hiçbir şeye de hayatımızda yer vermememiz oldukça önemli. Yani eğer ki bir kişi senin enerjini azaltıyorsa, alma verme dengesi olmayan bir ilişki sana yaşatıyorsa, beklentileri bambaşka şeylerse, hani senin ona veremeyeceğin şeylerse, dolayısıyla bu kişi için kendimizi bir kalıba sokmak, belirli bir şekilde davranmaya çalışmak veya kendimizi sevdirmeye çalışmak yerine, yani biz bir anahtarız ve o kapıyı açmıyorsak güzellerim, açar hale gelemiyoruz bir şekilde. Yani kendimizi kesip biçmek, yontmak yerine hangi kapıyı açıyorsak o anahtar, o kapıya gitmemiz gerekiyor. Böyle bir zaman yani boşu boşuna kapıda kendimizi zorlamayacağız. Olmuyorsa olmuyor deyip arkamızı dönmemiz gereken bir zaman dilimi. Çünkü bunu yapmadığımız zaman etkilerin de çok sert olabileceğini söylüyor gökyüzünün mesajı. Ve eğer ki doğru kapıyı bulduysak, eğer ki doğru alandaysak zaten işaretler bize gelecek. O alanda önümüzün açıldığını, yolumuzun açıldığını, bir şekilde bir rahatlama, bir huzur enerjisiyle birlikte hayatımızda ister aşk olsun, ister iş ve kariyer olsun ilerlediğimizi hissedeceğiz. Çünkü Jüpiter ve Mars kavuşumu bizi ilerletecek. Ama yanlış yöndeysek de bizi önümüze set çekebilir. Dolayısıyla Ağustos ayında birazcık da böyle havayı koklamak, hayat bana ne veriyor, hangi alanda önümü açıyor diye düşünmek faydalı olacaktır. 19 Ağustos tarihi yine oldukça önemli bir tarih. Bu tarihte Merkür Güneş'in kalbinde olacak ve sizin 3. evinizde. Evet, dua etmek, iyi şeyler istemek, özellikle de korunmak için, yani hani negatiflerden korunmak için bir takım dualar etmek, işte ritüeller yapmak için iyi bir dönem olacak. Eğer hani enerjisinden emin olmadığınız insanlar var ise 19 Ağustos tarihinde bu insanlarla görüşmemek, konuşmamak daha iyi olabilir. Çünkü negatifi de çok fazla çekeceğimiz bir gün olacak sevgili ikizler burçları. Dolayısıyla sevdiğimiz insanlar, güvendiğimiz insanlarla bir arada ve iletişimde olmak 19 Ağustos tarihi için oldukça önemli. Burada bir de Güneş ve Uranüs'ün kare açısı etkili olacak ve burada şunu söyleyebilirim. İnanılmaz yaratıcı fikirler aklınızda oluşabilir. Böyle hani hiç akla hayale gelmemiş iş fikirleri ya da daha önce yapılmamış şeyler veya yaptığınız işle ilgili inanılmaz pratik çözümler bir anda karşınıza çıkabilir. Veya normalde hiç yapmadığınız bir konuyu araştırırken kendinizi bulabilirsiniz. Böyle durumlarda bir durup şans vermek gerekiyor gökyüzünün enerjisine. Çünkü o 12. 3. ev belki de sizin bilmeniz gereken bir takım bilgilerin hayatınızda görünür olması gerektiğiyle ilgili olabilir. Yani bilinçaltınızdadır bu bilgi, dışarıya çıkması gerekiyordur ve bir fırsatını bulup dışarıya çıkar. Buradan yaratıcılıkla ilgili, kendinizi geliştirmekle ilgili çok güzel bilgiler açığa çıkabilir. O yüzden böyle bu 19 Ağustos tarihinde aklınıza bir şeyler gelirse aman canım nereden çıktı şimdi bu, ne saçma şey diye düşünmeyin. Belki de orada sizin için önemli mesajlar vardır. Aynı zamanda bu tarihi de kaydedebilirsiniz. 18, 19 ve 20 Ağustos, bu üç gün çok önemli olacak. Bu tarihlerde aynı zamanda da geçmişten gelen kişiler, eskiden bir dönem ani bir şekilde hayatınıza girmiş ve çok ani bir şekilde hayatınızdan çıkmış olan bir takım insanlarla yeniden karşılaşmalarınız söz konusu olabilir. Bu karmik bir bağın tekrardan kurulması veya tamamıyla çözülmesi. Yani bir dönem onu unutamıyorsunuz, bir şeyler yaşadınız ama bir farkındalık yaşayacaksınız belki de hani onun hayatınıza neden girdiği konusuyla ilgili ve o noktada karmik bağları çözeceksiniz sevgili ikizler burçları. Ve bir dolunay enerjisi olacak yine 19 Ağustos tarihinde. Burası da özellikle uzak yerlerle bağlantılı işleriniz, ticari işleriniz veya seyahatlerle ilgili planlar, devletten beklediğiniz resmi yazışmalar veya onaylarla ilgili bir sonucu ifade ediyor. 20 Ağustos tarihine geldiğimiz zaman burada bir tekrar yaşanacak sevgili ikizler burçları. Özellikle de 2020 senesinin sonlarına ve 2021'in başlarına gidin. Bu dönemde hayatınızda neyin tohumlarını attınız? Hangi konularda başlangıç yaptınız? Bununla ilgili ilk testi, ilk sınavı veriyor olacaksınız ve bu bir kare açıyla birlikte gelecek. Belki bir iş girişiminiz oldu, belki bir işe girdiniz, belki bir işle ilgili ilk adımı attınız, ilk tohumu attınız ya da bir hayaliniz, bir hedefinizin peşinden koştunuz o dönemde. Belki hala içinde olabilirsiniz ya da gündem değişmiş olabilir ama her ne ise bu, 2020'nin sonu, 2021'in başında hayatınıza giren ve ilk kez tohumlanan konu şimdi ilk sınavını verecek olarak görünüyor.
Ve başrolde Satürn var, başrolde Jüpiter var. Burada bu süre içerisinde gerekli sorumluluklar alındı mı? Gerekli adımlar atıldı mı? Aslında ilk testi de buradan veriyor olacak ve eğer testi geçilirse zaten hani bu süre iyi değerlendirilmişse de Satürn'ün ve Jüpiter'in ödülleri söz konusu olacak sevgili İkizler Burcu'nun hayatında. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumdur. Eğer kendiniz için bireysel anlamda bize sorular sormak, bizden yorumlar almak isterseniz aşağıda linkimiz mevcut melysid.com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı yazabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız da yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.